Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ülkenin selameti, memleketin selameti için e, A K P diyoruz.
AK Parti.
Aynen.
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
Tarafsızım ben.
Tarafsızsın abi.
Aynen.
Hemen şöyle. Siz efendim?
AK Parti.
AK Parti.
Aynen AK Parti. Reise.
AK Parti.
Evet, aynen. AK Parti.
AK Parti. Siz efendim?
A K P.
A K P.
A K P.
A K P.
Yok, ben taraflıyım, ben AK Partiliyim. Bu AK Parti. Senin buradan, sizin burada ne işiniz var? Başka yere git. Çarşı.
Geziyoruz.
Geziyor burayı, değil. Kuyruğu geziyorsun yani. Karalamak için değil mi?
Çoğu, çoğu zaten AK Parti dedi.
Şu AK Parti değilsin deme, AK Parti demesin. Git çarşıda. Burada ha kuyruk var, et kuyruğu gösteriyorsun değil mi sen?
Evet.
Sen- Doğru değil tabii.
Doğru değil mi? Hayır, doğru değil mi burası?
Doğru da sen burada niye yapıyorsun ki? Çarşıda yap.
Niye burada yapınca ne oluyor?
Bunu karalamak için yapıyorsun sen. Tabii.
Anket yapıyoruz.
Diyeceksin ki ya git et kuyruğu var, ekmek kuyruğu var, su kuyruğu var diyeceksiniz. Ben sizi bilmiyorum. Sekiz tane Cumhurbaşkanı adayı, yardımcısı.
Ama onu siz...
Sen işi hadi sen başka yere git. Başka kapıya, başka kapıya bak.
Doğru söylüyor. Öylesi doğru söylüyor.
Evet.
Ben
Osman Zolan'a.
AK Parti'ye. Abla siz?
AK Parti. Güzel kuyruklarım bizim bahşettiği için AK Parti'ye.
AK Parti.
AK Parti'ye.
Her zamanki gibi Osman Zolan'a tabii.
AK Parti.
AK Parti, AK Parti, AK Parti.
Kime oy vereceğiz?
AK Parti.
AK Parti'ye. Sen abla?
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
Osman Zolan.
AK Parti'ye.
Evet.
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
AK Parti.
Parti.
AK Parti'ye. Siz efendim?
AK Parti.
AK Parti.